Until then, nope, a nope, a nope, a nope, definitely nope, a nope, nope, a nope. Probably never, ever, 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 ever gonna happen. Oh no.
Nasıl bir iki bin yirmi beş yılı hayal ediyorsunuz?
Hiç düşünemiyoruz nasıl bir <laughs> iki bin yirmi beş.
Neden?
Hiçbir şeyimiz yok, garantimiz maalesef. Bakın ortalığın durumunu. Ortalığın durumunu görüyorsunuz. Her şey çok pahalı.
Evet.
Yani çocuk okutanları düşünün, kira verenleri düşünün. Gerçekten çok zor bir zamandayız. Hani iki bin yirmi beşten sonra daha daha zor zamanlar bizi bekliyor. Hadi bizler çocukları büyüttük. Bizim çocuklarımız büyüdü, okudu. Ama bundan sonraki durumunu düşünün. Evleri kira olanları düşünün. Ondan sonracıma üç dört tane çocuk düşünün. Günlük elli T L yetmiyor çocuklara.
Gençler evlenemiyor.
Gençler evlenemiyor. Nikah, nikah, bekar kaldılar.
Bekar kaldı.
Arkadaş artık beraber yaşıyorlar yani. Evlilik diye bir şey var mı artık? Yok. Yani ortalık çok kötü. Allah bundan sonra yardımcımız olsun. Hadi bizler e, bir şekilde yaşadık, gördük, geçirdik. Ama bundan sonraki hele çocuklarımızın geleceği için çok endişeliyiz yani. Gerçekten çok endişeliyiz. Yani.
Hem sizdeyim. Nasıl bir iki bin yirmi beş yılı hayal ediyorsunuz efendim Türkiye'miz için?
İnşallah güzel bir sonumuz olur ama pek endişeliyiz şu an.
Yapma ya.
Yani çünkü bak duruma bakıyoruz, bak bir şey alamadık pahalılıktan dolayı. Yani asgari ücrete verdi biraz bir şey ama buradan da hepsini çıkarıyorlar. Anlamı yok. Şu an anlamı hiç yok yani. Hakkımızda hayırlısı olsun diyelim. İnşallah güzel geçer iki bin yirmi dört, pek güzel geçmedi de e, bitti.
iki bin yirmi dört bitti zaten. iki bin yirmi beş.
Onu da iki bin yirmi beş inşallah güzel geçer ama umarım öyle diyelim.
Eyvallah. Sağ olun.
Hayırlısı olsun diyelim.
Eyvallah. Sağ olun. Teşekkür ederim. İyi bir yıl diliyorum.
Hakkımızda hayırlısı.
İyi bir yıllar inşallah.
Sağ olun.
Sağlıklı.
Merhabalar, pazarımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasıl gidiyor?
Normalinde her çarşamba olan üretici pazarımız sadece yılbaşına yönelik bugün sadece salıya alındı.
Salıya aldım. Evet.
Aslında pazarımız çok daha heyecanlı ve çok daha canlı oluyor, kalabalık oluyor.
Kalabalık.
Bugün sadece böyle bir biraz daha sakin bir pazar geçiriyoruz.
Eyvallah. Hocam nasıl bir iki bin yirmi beş yılı hayal ediyorsun?
Umarım gerçekten iki bin yirmi dörtten daha iyi olur. Biraz daha insanların birbirine anlayışlı davranacağı, her anlamda ama en yukarıdan en aşağıya kadar birbirine empatiyle yaklaşacağı bir yıl olur.
Aha.
Çünkü her geçen gün empatiden biraz daha uzaklaşıyoruz anladığım kadarıyla.
Ya.
Yani bir üstteki bir alttakinin halinden anlamamakta ısrar ediyor. Bir alttaki bir üsttekiyle başka şeyler düşünüyor. Bence empati iki bin yirmi beşin öngörüsü olsa çok daha iyi olacak. Sorunların öyle çözülebileceğine inanıyorum ben.
Sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Hayırlı olsun iki bin yirmi beş inşallah her şey için.
Sağ olun cümlemize.
Hemen hocamdayım. Siz nasıl bir iki bin yirmi beş yılı hayal ediyorsunuz?
Nasıl? Ya hayallerim çok geniş benim ya.
Almaz mı kamera?
Kamera almaz.
Yapar. Vallahi.
Vallahi almaz.
Birkaç tane alayım o zaman ya, kıyısından ucundan.
Savaşsız bir dünya bekliyorum ben her şeyden önce.
Evet.
Savaşlar bitsin.
Evet.
Yani e, herkes mutlu olsun.
Evet.
Yani e, hayırlı.
Senin kalbinden geçebilecek bir şeyden bahsedebilir miyim?
Tabii ki buyurun.
Ee, vergisiz rakı gibi böyle bir hayali var abimin. <laughs> Yani rakıdan vergi kaldırılırsa çok mutlu olur gibi geliyor bana.
Rakı rakı fiy- rakı fiyatları düşsün. Güzel güzel içelim yani. Rakı içerken zorlanıyoruz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Vallahi yok elektrik.
Sen nasıl bir iki bin yirmi beş yılı hayal ediyorsun abisi?
Ya iki bin yirmi beşte yine herkesin birbirini daha iyi anladığı, böyle ekonominin daha da düzeleceği bir yıl olsun hepimiz için. Ee, sinirimizin, stresimizin daha azalacağı bir yıl olsun. Herkes birbirine daha anlayışlı yaklaşsın.
Eyvallah.
Toplum olarak güzel günler görelim. Ee, böyle mutlu, güzel bir yıl olsun. Herkese de güzel seneler diliyorum.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Teşekkürler.
Eyvallah. Siz de görünseydiniz.
Yani ben de
Yaklaş biraz.
ben de herkese mutlu bir sene diliyorum. Nice güzel yıllarımız olsun İzmirliler olarak.
Eyvallah. Sağ olun. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Dünyada barış olsun.
Evet.
Ee, güzel bakış olsun, gülüşlükler olsun, neşeyle de olsun ya. Bir, belki imkansız ama biz yine dileyelim. Belki de olur ki, ola ki olur di- diyorum.
Diyorsun. Eyvallah. Sağ ol.
Diyorum.
Teşekkür ederim.
Heh.
Siz ne bekliyorsunuz iki bin yirmi beş yılından?
iki bin yirmi beşte iki bin yirmi dört emekliler yılı yaptılar. Hiçbir şey görmedik.
Evet.
Süründük.
Ya.
Lütfen milletvekillerinin maaşı emekli maaşı olsun. Emekli maaşı da milletvekili maaşı olsun. Bir ay bir deneyelim, bir bakalım. Yani geçim oluyor muymuş? Evi kira olanlara, suyu para olanlara Allah yardım etsin. Sağlık, huzur bekliyorum. Onun yanında da lütfen Suriye'de savaş bitti, herkes yerine gitsin. Bunu bekliyorum.
Süpersiniz. Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Eyvallah. Sağ olun. Eyvallah. Güzel konuştunuz. Süpersiniz.
Evet.
Senin imalatın mı?
Evet. Her yani aşamasından bakın. Şöyle bir vurayım. Bu böyle dövülür.
Evet.
Ben bunu dövdüm ama verirken müşterilerime biraz daha böyle helim helim olsun diye bir daha dövüyorum. Bol dana etli, tereyağlı, zeytinyağlı ve etin kendi yağı. Bir de sevgimi kattım, daha ne yapayım diyorum.
Harikasınız.
Ondan sonra burada da aşurem var.
Harikasınız.
Bakın.
Evet.
Doğal, karanfilli, tarçınlı, e, portakallı, e, meyveli tatlandırdım.
Aa. Abi.
İçine koydum şekerim dahi şeker pancarı.
Eyvallah. Faydaları nelerdir aşurenin ablacığım?
E, aşurenin çok böyle besin yönünden pek bir bilgim yok ama en azından protein deposu olduğunu biliyorum.
Eyvallah.
E, içindeki meyveleri var, e, o vitamin de eklendiğini diye düşünüyorum.
Hı hı.
E, bunun yanında hem tatlı e, ihtiyacımızı karşılıyor, hem proteinimizi karşılıyor. Yani hem de e, tatlı doyumumuzu buradan alıyoruz. Daha ne diyelim diyorum.
Eyvallah. Keşkekin faydaları nelerdir? Bir de nasıl yapılıyor?
Keşkek e, biraz bayağı bir aşamadan geçiyor keşkek. E, ilk önce e, protein deposu diyelim.
Ve içinde hem hayvansal protein var hem bitkisel protein var. Bunun yanında tereyağı var, e, zeytinyağı var. Bunlar çok e, şifa olan yani ürünler diyelim.
Evet.
Ondan sonra bu bayağı bir e, zahmetli oluyor. İlk önce bunu biz ıslatıyoruz. Yıkıyoruz ilk önce. Sonra ıslatıyoruz. Sonra ıslattıktan sonra uzun uzun saatler boyunca bu kendi kendine kaynıyor.
Çok aşamalardan. Evet.
Kaynadıktan sonra kapatıyoruz. Demlenmeye bırakıyoruz ve şişiyor. Ondan sonra bu etinle, yağıyla buluşturup saatlerce pişiriyoruz ve dövme aşamasına geçiyor. Ve ondan sonra tahta büyük bizim eskiden e, düğünlerimizde şey olur.
Evet, gördüm.
Tokmaklar olur.
Evet.
Kazanlarla yapılır. Ama bu tencerelerde o imkanımız olmadığından dolayı benim böyle büyük, evet, evet büyük bir tane şeyim var.
Çok yorucu bir süreç o süreç, değil mi?
E, tahta kaşığım var. Kalıncana, büyükçene. Onunla böyle karıştıra karıştıra, vurdura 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 dövüyorum ve bu hale getiriyorum.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Ben de çok teşekkür ederim.
Faydaları
Faydaları yani protein yönünden zengin.
ya inanılmaz değil mi?
Zengin, e, hem doyurucu hem şifa kaynağı diyelim.
Eyvallah. Sağ olun. Nereden geliyorsunuz siz?
Biz Tire Kooperatifiyiz. Tire'den katıldık.
Öyle mi? Ha.
Evet, Tire Kooperatifiyiz.
Ee, bir davet alın e, müşterilerinize. Davet gönderin. Ne diye gelsinler size?
Şöyle diyelim, e, keşkeğin tadına varmak isteyen, aşurenin tadına varmak isteyen, e, işte yörük ananın elinden lezzeti tatmak isteyen buyursun gelsin tezgahıma.
Evet. Bir de burada başka bir şey daha görüyorum.
E, orada e, lahana sarmamız var. Bakın şöyle açayım. Az kaldı, dibinde kaldı. Lahana sarmamız var.
Evet.
Bol yeşillikli, e, sumaklı şifa kaynağı yerli lahanalarımızdan. Zeytinyağlı ayrıyeten.
Evet.
Burada pastamız var. Kızım yaptı bunları. Bu, pek pek pastayı beceremem açıkçası söyleyeyim.
Oo. Öyle mi?
Evet, yap- yaparım ama yaparım ama kız kızlarım daha bu konuda usta.
Tabii herkesin becerikli, yetenekli olduğu bir alan var.
Bunu kızım yaptı.
Süper.
Burada böreğimiz var. İçi patatesli, baharatlı ve içi özel harçlı. Burada kendi ürettiğim bahçemin, bakın küçücük küçücük minnak doğal biberlerinden kuru dolmalarım var.
Aa, süper.
Ve burada da kızartmam var, zeytinyağlı.
Oo.
Taranamız, salçamız, kendi el emeğimle yaptığım.
Süper.
Doğal turşularımız, içinde hiçbir katkı maddesi yoktur.
Lahana değil mi o?
Evet, lahana.
Eyvallah.
Burada zeytinimiz işte ve biz.
Eyvallah.
Sizlerle beraber buluşmak üzere buraya geldik.
Süper. Bol kazançlar diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Ellerinize sağlık, yüreğinize sağlık.
Eyvallah. Sağ ol. Sağ ol.
Allah razı olsun sizlerden.
Eyvallah. Sağ ol. iki bin yirmi beş yılında e, nasıl bir Türkiye bekliyorsun abisi?
Şu anda iki bin yirmi beş yılında çok güzel bir Türkiye bekliyoruz inşallah. Ee, İzmir Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Cemil Tugay'ın da söylediklerine göre hani İzmir'deki güzel yapılar olsun, metro, tramvay, şu anda mesela Buca metrosu yapılıyor. Ben gerçekten Buca metrosuna gerçekten inanamıyordum. Hani iki bin yirmi beş yılına kadar yetiştirmeyi düşünmüşler. Ee, ben de ayrıca zaten, e, İzmir Büyükşehir Belediye Başkanımız sevgili Cemil Tugay'ı da çok tebrik ediyorum. Yılbaşındaki etkinliklerinden dolayı iki bin yirmi beşe girişte güzel bir, e, etkinlik sağladı burada bizlere. Biz de İzmirli olarak Şimdiden e, İzmir Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Cemil Tugay'a çok teşekkür ediyorum.
Eyvallah. Siz neler düşünüyorsunuz?
Sağlık, mutluluk, huzurlu bir şekilde, sağlıcakla herkesin mutlu olduğu, huzurlu olduğu, tüm Türkiye'nin, dünyanın bir yıl diliyorum.
Evet. Eyvallah. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ olun.